Merhaba sevgili öğrencim. Bugün seninle birlikte okulumuzun ve sınıfımızın krokisini çiziyorum ve okuldaki sosyal etkinliklerimiz konu başlıklarına ait sorularımızı birlikte çözmeye çalışacağız. Ee, videoyu durdurup çözmeyi, kendini denemeyi unutma. Hemen ilk sorumuzla birlikte başlayalım. Ee, sorumuz diyor ki kroki ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Krokiler bir yerin kolay anlaşılmasını sağlarlar. Doğru. Krokilerde ölçek kullanılabilir demiş. Yanlış. Çünkü ölçek haritalarda kullanılıyor. Eğer harita e, incelediysek zaten görmüşsündür orada da. Ölçek e, olduğunda buna harita diyoruz. Krokilerde e, ölçeklendirme yapılmıyor. Krokileri çizerken geometrik şekillerde kullanabiliriz. Üçgen, yuvarlak, kare şeklinde bazı yerleri göstermek için kullanılabilir. Cevabımız B seçeneği diyoruz. Yanlış olanı aradığımız için. İkinci sorumuzda devam edelim. Krokilerde bir yerin kuş bakışı görüntüsü çizilir. Aynı burada olduğu gibi bakın binaların üstten görünüşü, parkın, sokakların ve caddelerin üstten görünüşleri verilmiştir. Verilen bilgi doğrultusunda kuş bakışı görüntü ifadesiyle anlatılmaya çalışılan nedir? E, A seçeneğinde havada uçan kuşların yere baktığı gibi bakmak. Evet doğru. Çünkü havada uçan kuşlar çok yüksekten belki yüz iki yüz metre yukarıdan yeryüzüne baktıklarında aynı buradaki görseldeki gibi bir e, şekil ya da e, ne diyelim e, yerleşim görürler. İşte binaların çatılarını görürler, parkları, sokakları falan görmüş olurlar. B seçeneğinde dala konmuş kuşların çevreye baktığı gibi bakmak. Hayır, onlar üstten göremiyorlar. Yani çünkü ağacın e, yüksekliği en fazla ne olabilir ki? iki üç metre, belki beş on metre yukarıdan bakabilir ama böyle yani görseldeki gibi bir durumun oluşabilmesi için çok daha yukarılara, çok daha yükseklere çıkılması gerekiyor. Bu sebeple kuş bakışı, yani kuşun havada uçarken yeryüzüne baktığında gördüğü görsel gibi çiziliyor. Bunun için kuş bakışı görüntü diyoruz. Ve C seçeneğinde de yerdeki kuşun baktığı gibi bakmak demiş. Bu da olmayacaktır zaten. Cevabımız A seçeneği diyoruz. Evet sevgili öğrencim, üçüncü sorumuza geldik. Hangisi sınıfımız için çizilen krokinin faydalarından biri değildir diyor. Sınıftaki öğrenciler için oturma düzeni sağlar. Doğru. Yani sıraların yerleri bellidir. İşte kim nerede oturuyor, öğretmen masası nerede? Mesela burası öğretmen masası, işte burada sınıf tahtası var diyelim. Sonra işte sıralarımız var burada. Herkesin oturduğu sıralar falan. Burada yerlerimizi belirtmiş olur. İşte burada belki dolap vardır bir tane büyük. Belki burada askılık vardır gibi. B seçeneğinde de sınıfta bulunan eşyaların yerinin daha kolay tespit edilmesini sağlar. Doğru. C seçeneğinde ama ne demiş? Öğretmenler odasının yerini daha kolay bulmamızı sağlar. Bu sınıfımızın krokisi. Eğer okulun krokisini vermiş olsaydı ona göre öğretmenler odasının da yerini kolayca bulabilirdik. Ama bize e, sınıfımız için çizilen kroki dediği için e, bunu işaretleyemiyoruz. Yani e, yanlış olmuş oluyor. Cevabımız da C seçeneği oluyor.
Dördüncü sorumuzda okuluna uyum sağlamış ve okulunun kendisine katkılarının farkında olan bir öğrenciden hangisi beklenmez diyor. Bir kere e, okula uyum sağladıysa arkadaşlarıyla birlikte paylaşmayı öğrenmiştir. Sosyalleşmeyi de öğrenmiştir. Yani onlarla oyun oynar, etkinlikler yapar, birlikte çalışmalar yapar. C seçeneğinde ne demiş? Söylenenleri sorgulamadan kabul etmeyi öğrenir. Hayır arkadaşlar, hiçbir zaman e, size anlatılan, söylenen şeyler varsa bunları e, mantık süzgecinizden bir geçirin. Sorgulayın kendinize. Bunu neden söylüyor, bunu neden yapıyor gibi bunları sorgulamaya çalışın. Bunu e, hiç sorgulamadan kabul edersek yanlış olmuş olur. Bu da bizi hataya sürükleyebilir. Beşinci sorumuz, okul gerçekleştirdiği faaliyetlerle bizlere sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif anlamda katkılar sunar. Bu bilgiler doğrultusunda hangi seçenekte farklı bir faaliyet alanı belirtilmiştir? Bando çalışması ve koro çalışması bu müzikle alakalıdır arkadaşlar. Sevgili öğrencim aynı zamanda. E, gezi gözlem etkinlikleri ise e, yani daha çok geziyle alakalı, doğayla alakalı çalışmalara girmiş oluyor. E, cevabımız farklı bir faaliyet alanı arandığı için C seçeneği diyoruz. Altıncı soruda aşağıdakilerden hangisi okulun bize katkılarından değildir diyor. Okumayı yazmayı okulda öğreniriz. Çok doğru. Dört işlem becerisi gibi böyle matematikle alakalı işlemleri de yine okulda öğreniyoruz. E, ama konuşma ve yürüme becerisi bunlar evde öğreniliyor arkadaşlar. Daha küçükken böyle bebeklikten çıktığımızda işte bir iki yaşlarına geldiğimizde yavaş yavaş hem yürüme hem de konuşma becerilerini kazanmış oluyoruz. Bunları okulda öğrenmiyoruz. Yedinci sorumuz Atatürk İlkokulu'na ait kroki verilmiş. Burada görüyoruz. Krokide verilen bilgiye göre hangisi doğrudur diyor. Ee, erkek V C hemen baktık şuradan işaretliyoruz. Kütüphanenin yanındadır. Hayır arkadaşlar, burada kütüphanenin yanında bakın kız V C var. Erkek V C yok. Bu yanlış. Kantin bir A sınıfının karşısındadır. Evet, kantin bakın burası bir A sınıfı. Bunun karşısında. Bunlar karşılıklı bulunuyorlar. Doğru. Müzik odası, o da burada müzik odası. Müdür odasının karşısındadır. Ee, şimdi böyle arada bir D sınıfı olmamış olsaydı doğru alırdık. Ama burada bir koridor var ve arada da sınıflar var bakın. Bu sebeple bu yanlış olmuş oluyor. Karşılıklı değiller. Çünkü müzik odası bir D ile karşılıklı bulunuyor. Müdür odasıyla değil. Cevabımız da B seçeneği diyoruz. Evet, geldik son sorumuza. sekizinci sorumuz. Hangisi birinci koridorun bulunduğu bölümlerden birisi değildir? Birinci koridora baktığımızda arkadaşlar, şimdi burayı işaretliyoruz şöyle. Neler var? Kantin var, kütüphane var, kız ve erkek V C'ler var, müzik odası var, bir de sınıflar var. bir A'dan bir D'ye kadar. Kantin birinci koridorda, Kütüphane de birinci koridorda ama müdür odası bakın şurada, yani ikinci koridorda yer alıyor. Bu sebeple cevabımız B seçeneği diyoruz ve böylelikle sorularımızı tamamlamış olduk. Diğer konu anlatımı ve soru çözümlerimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.